Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber War Thunder'da Fransa'da bir nokta sıfır nasıl oynanır? Daha önce Fransa altmış oynadım. Gördüğünüz gibi. Bence Fransızlar dokuz yüz otuz sekiz zırha sahip A M C otuz beş gibi ama bilmiyorum arkadaşlar. E, otuz beş, A M C F C M otuz altı zamanında görmüştüm. Ve de çok garip hissettiriyordu. Sen onu delemiyorsun ama o da seni delemiyor. Hani gidip Sovyetlerden daha zırhlı bir zamanında bir araç varsa F C M otuz altı oynayın, gidip düşmanlar sizi delemesin. Siz de onları delemeyin ama. Top zamanına göre kötü, zırh abartı gibime geliyor bu oyunda. Zamanında öyleydi yani. Önce A M D otuz beşimizle başlayalım. A M D otuz beş seçme sebebim hızlı olduğu. Şurada bir tane daha düşman var. Abi bir tane düşman var. Bir tane değil. Bu sefer A M D'de oynayalım. Geçen biraz, biraz çok zor oynamışım. Genel oynamışım. Gördüğünüz gibi bu oyunda şarap etkili. Bizde de şarap değil. Topu değil böyle alttan tam tam şarapneller oynuyor. Gördüğünüz gibi daha hareket edemiyoruz. Gücünü tehlike bizi delebiliyor ve bizi delebiliyor. Tehlike atıyoruz. Tamam. Beşinci ise daha hızlı olana geçelim. Evet. bin dokuz yüz otuz beş modeli bir şeye benziyor. Yavaş olduğunu tahmin ediyorum. Bir tane insan var az.
Mesela Soğuk bizde bir araçlar tek atar çünkü. Burada bir şey var ama fazla düştü. Neymiş? Vurdum. Tutmadı. Vurdum. Tuttu. Tekrar vurdum. Tekrar vurdum. Bazen delemiyor, bazen şarapnel gelmiyor. Şu an patlayacağımı anladım. Açı vermeyeceğim. Evet, bir abi kurtarma. Hikaye bir şey yaparız. S D altı iki olsaydı tehlikeliydi. Yanlarında yerleşmemiz ihtimali yoktu. Delemiyor, delemişti. G C'si var. Fransız oynarken bilmeniz gereken şey, yani sağ solundan gidip düşmanın denemediği bir şarapnel etkisi söylüyor bizde. Zırhınız var. Topunuz iyi. İyi. Topunuz iyi değil, dünyası iyi değil. Zırhı var. Hızı var. Mesela İngiltere ben İngiltere'den farklı yönleri var mesela. İngiltere'de hızlı, zırhsız, topu güzel, şarapneli yok. Onda düşman büyük ihtimalle deliyorsun ama şarapneli olmuyor. Şimdi şuradaki abi patlatalım. Şuradan biraz daha. Deneyelim bir şey olmaz. Dört yedi. Evet. Yok. T yirmi altı dört yani direkt T yirmi sekiz yapıyor deldi burada. Fransız oynarken düşmana vuracağınız yeri hedef almanız gerekiyor. Aynı E P F S D S atar gibi şarapnel izi yok. Tankın hattı değil, direkt şeyin zırhın deldiğiniz zaman zırhın şarapneli oluyor. Ki bu da kötü bir şey. İngilizlerin mesela ne, neredeyse İngilizlerin çoğu tanklarının şarapnelleri yok. Bunun birden fazla sebepleri var elbette. Şimdi gelelim. Bakın. Kaç milimetre zırhı var? kırk milimetre. Açıda bir de bak, yüz yetmiş beş milimetre. Buraya saçma salak atarsanız yüz yetmiş beş milimetre. kırk milimetre diyelim. Gelelim. Gelsin karşınıza.
Amerika'nın, pardon Almanya'nın Marder üç değil de S D Z altı iki, daha deminki korktuğum araç A P atsın. Delemiyor. Ama hızlanıp yanınıza geldiği zaman da delemiyor. Komutan kukulasından delinmiyor. Ve de birden fazla yerden delinmeme sebepleri var. Diyelim ki aynen. Ama diyelim ki gelip karşınıza şu S D Z iki yüz yirmi bir denilen araç gelse eski gibi duruyor. Bir tane E P C R atıyor ve o E P C R'da sizi ön zırhınızdan bak, gördüğünüz gibi her yerden delinmiyor. Bak sürücüsünden, transmisyon olduğu yerden, kalkanından de, bak, delinebiliyor. Yan zırhından, şasisinden, kulesinden kolaylıkla delinebiliyor. Fransız araçlarının sıkıntısı hem toplarının kötü olması hem de ilk gibi az asker olması. Mesela F C M otuz, F C M otuz beş diyelim. kırk milimetre ama hem düz açısı var hem de yan açısı var. Direkt hiçbir yerde tamamen kırk milimetre değil. Kalkanı var yirmi milimetre. Onun arkasında kırk milimetre daha zırh var, altmış milimetre. En zayıf yeri kırk dört milimetre ön zırhından. Ki diyelim ki dümdüz dursanız bile ne, karşınıza dümdüz çıktığı zaman kırk bir milimetre. bir milimetre, o da şurası. Ama tahmin ettiğiniz gibi asker sayısı çok az. Eğer gidip Alman araçlar tarafından delinirseniz büyük ihtimal yok edileceksiniz. Şurası da mı? Şurası direkt sekiz milimetre olabilir mi? Eğer sekiz milimetre ise orası, orası da sizin için büyük bir sıkıntı. Ama bence sekiz milimetre olmam değildir ya. F altı değil. A P. Direkt sekiz milimetre. Buradan deldiğin, delindiğiniz zaman motorunuz gidiyor. Ve de eğer karşınıza çok fazla dayan düşman aracı varsa size buradan ateş edip gelip mühimmatınızı çok küçük şansla bile olsa delebilir. Hatta şu açıda ateş etse bile ne patlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek yiyor.
Ee, bakın ondan sonra kolay kolay delenebildiğiniz çok zor yerler var. Şu arkasın yani direkt dümdüz dursanız delemezsiniz sizin anlayacağınız. Diyelim ki böyle saçma salak yerlere düşman ateş etmeye başladı. Anca öyle delenirsiniz. Fransız araçlarının böyle bir War Thunder'da sıkıntısı var. İngiltere'de o kadar oynamadım. Ama bildiğim bir şey varsa şarapnellerin az olan bazı araçların, bazı araçların ise şarapnellerin iyi olmasına rağmen delişlerinin kötü olması. Hiçbir problemleri var. otuz milimetre bakmayın, bu çok az. Ki ben bundan dolayı gördüğünüz gibi deyimlerle Sarge Mark ve gibi hızlı tek araçlar kullanıyorum. Şunu kullanmıyorum çünkü palli. Çok zırhsız bir nokta sıfırda. Ne biliyorum? Churchill'lerin çok zırhlı olduğunu biliyorum. Sherman'lar direkt normal Amerikan Sherman'ında. Cromwell'lerden bazı yerlerden delmiyor. Conqueror'lar işte. Ondan sonra ne zırh var? Hemen Avenger'larım var. Küçükçülerim var. Rank üçte bile olsa. Bakayım. Şunu ama topları mesela F V dört bin beşin M yüz dokuzun. Ondan sonra bak O X çok zırhsız, ondan sonra Tortoise'de Convoy var. Tortoise'i çok zor delersiniz. Zaten ondan sonra araçlar gittikçe belleşiyor. Delip delinmeyeceği neredeyse belli oluyor. Yani benim size tavsiyem dediğim gibi Amerika değil Sovyetler, Almanya, Amerika, ondan sonra İngiltere oynayın, gidin Fransa, İtalya oynayın, Japonya. Japonya oynamanızı tavsiye etmiyorum. Japonya oynamanızı tavsiye etmeme sebebim Koko. Zırhsız topu bok gibi. Yine kurşunu var. Ciha. Bu iyi. Toplar kötüler bence. T S'yi ben bu oyunda oynamadım ama Etmiş'ten de oynadım. Orada da e, karşıma neydi? M on üç geldiydi Amerika'nın. Onu delememiştim ama o beni delmişti. Rogo ile Horo oynanırdı bir tek. Çatı çutur düşman delmek için. Kenny oynar. Rogo, Hogo. Rogo X, pardon. Direkt bunu almayın. Bu da aslında Japonlar zırhlı bir tane aracı. Hani ben bunun videosunu görmüştüm. Ben ben almadığım için. yirmi beş milimetre, otuz beş milimetre ne işte. Fransa kadar zırhlı olmasa da zırhlı yani.
iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir de altı tane askeriniz var. Yani şu tamamen adamın şu, şu kuleye, ha, şu kuleye kadar şu ön şasini patlatıp kopartsa şurada iki adam hayatta kalıyor. Onlar da size tamir edip beze getirip askerinizi doldurur. Ondan sonra Japonya'nın mesela top yerlerini bilmiyorum. Çin bütün ülkeler karışmış bir şey halde duruyor. Çin'e geldiğiniz zaman so Almanya, Amerika, Sovyetler, Amerika. Ondan sonra Çin zaten Japon, Sovyetler Birliği. Kendi Amerika şasisi, Çin topu kulesi, Amerikan aracı, Sovyet aracı, Amerikan, Sovyet, Amerika, Amerikan, Sovyet topu farklı şey. Önce Sovyet aracı, sonra Amerikan aracı, Rusya aracı aynı. Yani genellikle gidip tank satın almışlar. Şey yapmamışlar. Bir de şöyle bir tane araçları var. Oyundaki neredeyse hiç kimse sevmiyor. Çok fazla A T G M olsa bile A T G M'i delmiyormuş sözde. Yani deler de zor yerlerden deler. Oyunu biliyorsan deleceği yerleri biliyorsundur. Mesela ya bakayım kaç milimetre deliyor, oynayabilsem mi deneyeyim be. on milimetre delmez yani hiçbir tank. Ki bazı tank mesela çok saçma tankların on milimetre zırhı var mesela, az önce Fransa'da gösterdiğim araç gibi.
Driver here, I'm ready. Gunner ready! Aircraft, one o'clock, range.
Evet, iki mesela. Dur. Çin'in bir tane aracı bu. Kilitlemiyor nedense şu an. Ha, buton değiştirmişim. Şöyle, iyi, şöyle gideceğim. Hafif daha ileri. Hafif daha ileri. Gücü yetmedi. Aa, şunu mesela patlatırım ben. Çünkü çok yakın uçuyor. Eğer radarım görürse görmek de istemiyorum. Hem bir tane büyük e, şey, A T G M hem de küçüklerden bir tane yolladım. Büyük hala gitmedi nedense.
Gördüğünüz gibi patladı.
Target destroyed. S P A A.
Bakın Kulak var.
Three o'clock. Range four five zero.
Alman uçak savarı galiba. Yolladık. Hangisi daha hızlı? Büyük olan mı, küçük olan mı? Büyük. Küçük olana gittik. Leopard delmez tabii ki de. iki A beşin kalkanını da vurduk desek. Pardon, yanaklarını. Pat diye vurduk. Gördüğünüz gibi hasar vermiyor. Şasından hasar vermiyor. Bu daha çok yer kaplayanları kullanacağız öğretmenler mesela. T kırk sekiz almışım. Minnak bir tane E D C almışız. Şöyle. Modelini T altmış iki. Şu tarafta. Alt plakayı deneyeceğim de vuramadım. Bazılarından saçma salak gelmeden değer misiniz? Denersiniz tabii ki de. Ki gördüğünüz gibi kule robot olduğu için, robot dediğim uzaktan kontrollü. Aşağıda as-, askerler duruyor. Silahçı aşağıda duruyor. Komutan aşağıda duruyor. Bundan dolayı düşman hani sizi kulenize E P F S diye satıp sizi patlatmanın ihtimali anca gelip şuradaki saçma mühimmatların bulunduğu yerlere vurursa anca öyle. Aksi takdirde kulenizden hasar a-, almazsınız. Şöyle bir komutan görüşü var. Şimdi M kırk sekizi deldik. T altmış ikinin alt plakasını deneyin siz. Olmadı yazdı şey alt plakası fark etmez. Sadece ön zırhını ateş etmeyin. Çok, çünkü ön zırhından çok etkilenirirsiniz. Benim bu oyuna gelince gelirse oldu bozar dediğim araçlar D Team Terminatörler. Çünkü kulesi bunun gibi ama bunun şey gibi düşün. Kulesi direkt B M P kulesi. Şasisi T doksan şasisi. Ben War Thunder'da bunu böyle diyeyim. Böyle bir araç gelirse ne gelir? Bir Nisan eventi olarak denilebilecek. Mesela İsrail Savaşı var ya. Bir Nisan eventi olarak o gelirse çok saçma bir şekilde ki gelmesini tavsiye etmem ne oyun yapımcılarına. Çünkü orada olan neler kaybedildi. Orada mesela İsrail'de ne olduğunu biliyoruz. Afganistan'da neler olmuş. Yani savaşların çoğu kötüdür. Ne olur? Böyle bir de eski bir tane savaştan parça hani kullanılan. Hani tarih kazananların şeyini yazılır ya. Kazananlar elinden yazılır tarih. İşte bunu görerek ona göre hazırlarlar bence. Hani çünkü o Terminatörler gelse şasisinden delinmeyecek. Kulesinden de kulesi minnacık olduğu için kulesinden delinmeyecek. E, gidip T doksan aynı yere götürmeyeceği için ne yapar bunu? Gider bir nokta sıfır azaltır ki bu durumda da düşmanlar delemez. B M M T ve Terminatörler, yani ben söyleyemedim ama direkt Terminatörler, tank şasisi, B M P kulesi gibi. Çok oyuna gelirse O P olur mu? Olabilir. Bir de ben size gelin Amerika'da şu üçlünün nasıl oynandığını göstereyim. Grand Arcade. Artık arcade videosu çekeceğim. Daha iyi. Hemencik Jumbo M dört Jumbo T kırk beş alıyorum. M kırk sekiz mühimmatını alıyorum. Mesela ne, neden ben M altmış bir aldım? Çünkü delişi yeterli şarapneli var. T kırk beşin şarapneli yok ama delişi iyi. Hani M altmış bir kullanır oyunu bilen kişiler çünkü bilebilir. Ve bu yol seksen beşin şasisine vurabilirsem bazen delmiyor ama yanaklarından bilemem. Ayrı ön tarafında. Su seksen beşin komutan kulesinde böyle hedef alıp ateş edebilirsiniz. O kadar da kötü bir araç değil yani Jumbo. Zırhı iyi, şey iyi işte.
Biraz belki arkadaşlar olabilir. Zaten iki S gibi araçlar çok güçlü. Karşınıza ne gibi çıkarsa belki. Bazı çok zorlayıcı araçlar çıkarsa mesela. Sağlam gelmiş git yanaklarına vur. Sovyet aracı. Sovyet aracı ise yanaklarına vur. Değilse ne abi? Tam makine tüfeğine vur. Eğer yok, şasisindekine vur. Eğer yoksa ya da varsa gidip benim gibi direkt rushlar. Ben rushladım çünkü. Tek T bir E bir ile oynayalım. T bir elli E elli birde mesela ne aldım? Şundan var çünkü yetmiş dokuz milimetre ile tankları delebilirken otuz iki milimetre ile çok zor delersiniz. Şarapneli olabilir. Olsun. Ne fark edecek? Yani çünkü aralarında iki kat kadar deliş farkı var. İki kat. Benim şarapneli çok az. Hadi deneyebilir. Şarapneli çok az diyorum. Kaç gram? Bakıyorum. beş gram. otuz sekiz gram. otuz sekiz grama sen neye vuracaksın yani zaten tankları delacaksın? Tek bir vuruşta. Gidip mesela sürücüsünü patlatırsın. Ya belki yanındaki keşfetçiye sürücü yaparsın. Bitti. Eee şaka geçeceğim diyor. Belki belki arkadaşlar. Parkı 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 parklamaya hazırım ama. Tamam. Dediğim gibi T bir E birler mühimmatları o kadar fark etmiyor. Bir deliyor, bir delmiyor. T bir E bir, M altı A, M altı A bir gibi araçların şeyleri çok yumuşak ve şaseyi gösterme, kuleyi göster. Veyahut da hızlı oyna. Direkt M dört A bir ekstra, ekstradan güzel bir kulesi var. O kadar. M dört A bir şasisini alıp ekstra daha iyi kule koy, gitti gitti. F dört iki Latte mi? Levit mi? Evet. F dört, F dört, F dört, F F dört yedi. Şimdi bakayım. Gelebileceğim. Uçak savar var mı? Yok gibi geldi. Dediğim gibi bu oyunda uçak oynamak da önemli. Gidip uçak savar oynamak da önemli. Anti-tank oynamak da önemli. Çünkü bütün araçların kendilerine ait özellikleri var.
C yok B'ye C yok C'ye gidecektim ben galiba. Yok. Ben A ile C yolunda duracağım. K V seksen beş Ayas Kulesi, K V şasisi. K'ye pardon. A sen bire. Mouse'un sesi gelmiştir inşallah. Çünkü gelmiş olması lazım. Mouse'un sesi geldiği zaman mesela bazen uzaktan olduğu için bilmiyorum onu on salise gibi boşluklar oluyor ki bu da insan görüyor, ateş etmeye basıyor hemen bilgisayar, mouse'un bilgisayar götürmez vakti on salise desek, oyunun algılaması da bir salise desek, karşı taraf böyle rastgele etrafı ateş ederken seni görüyor ve sana doğru kulesini çevirdiği zaman sen ateş et desek. Bu durumda düşman senin deleceği belli. Sen ona ateş edeceksin de ne zaman ateş edeceksin? O artık zaten seni çoktan ateş etti. Çünkü mesela M dört A birin kulesi altmış üç milimetre açılı. Ama ona bakılırsa bunun seksen iki milimetre. Ya da çok saçma salak açıları var. Mesela şuradan delinmezse buradan oradan sekip buralardan deliniyor. Buradan delinmezse buradan gel, oradan delinmezse üstünden devam ediyor. Zaman burada gel, buraya geliyor. Buradan deliyor. Saçma salak bir şey var. Kulesinin milimetresi daha az ama daha efektif. İnanın bana. Jumbo kaç milimetre? Ön taraf altmış üç milimetre. Arkasındaki plaka ise ön, ön taraf otuz sekiz, arkasında altmış üç milimetre. Jumbo zırhlı mı zırhlı ama şuradaki şu bak enfek yeri olmasa, bir de yan zırhları ve arka zırhı çok güçlü olsa ölümsüz. Gördüğünüz gibi yüz elli milimetre, yüz elli iki milimetre. Hani ki sizin oynayacaksınız zaman, War Thunder'a başlayacağınız zaman gidin Sovyetlere başlayın. Neyi var? T otuz dördü var güçlü. Gidip T yirmi sekizleri var. Ölmezsiniz motoru gösterdiğimiz zaman, çünkü motoru bayağı büyük. Anlayacağınız, sizin oynayacağınız ülkeler belli. Hadi görüşürüz.